Dur baştan.
Merhaba arkadaşlar. Bu soru soracak şimdi. Ben de ya evet diyeceğim, ya bilmiyorum diyeceğim, ya bazen diyeceğim, ya da hayır diyeceğim, ya da evet diyeceğim. Başlatıyorum, başlattım.
Hey selam. Ben Süper Bay Cin. Üstün güçlerimle zihnini okuyabilirim. Aklından bir şey tut. Onu bulmaya çalışacağım. Bir hayvan, spor dalı, meslek, giysi ya da meyve sebze. Hangisini tahmin etmemi istersen onu seç. Bana hangisinde meydan okumak istersin? Hayvanlar, evet ya da hayır de.
Evet.
Tekrar eder misin?
Hayır.
O zaman spor dalları. Bir daha söyler misin?
Hayır.
Peki şuna ne dersin? Meslekler?
Evet.
Süper. İş mesleklere gelince ne kadar usta olduğumu göreceksin. Aklından bir meslek tut. Hazır olduğunda tamam de.
Tamam.
Güzel. Sana bir soru soracağım. Evet, hayır veya bilmiyorum diye cevap vermelisin. Eğer gerekiyorsa bazen diye de yanıt verebilirsin. Bu işi yapan kişiler üniforma giyer mi?
Evet.
Çok ilginç. Bu işi yapan kişiler tüm gün bir yerden bir yere mi gider?
Bazen.
Tekrar eder misin?
Bazen.
Tamam. Bu iş ulaşımla mı alakalı?
Hayır.
Bir daha söyler misin?
Hayır.
Tekrar eder misin?
Hayır. Hayır.
Bir daha söyler misin?
Hayır.
Peki. Bu işte başka insanlarla çok konuşur muyuz?
Bazen.
Tekrar eder misin?
Bazen. Bazen.
Peki. Bu iş sporla mı alakalı?
Hayır.
Bu işi yapmak ister miydin?
Evet.
Bu iş sporla mı alakalı?
Hayır.
Peki. Bu açık havada yapılan bir iş mi?
Ama hayır, astronot. Açık havada değil.
Bazen.
Bazen.
Tamam.
Buldum işte. Bence aklındaki bir sivrisinek eğitmeni. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum.
Ha.
Bu işi yapan kişiler doğada çok vakit geçirir mi?
Hayır. Hayır.
Bir daha söyler misin?
Hayır.
Aha! Hey, galiba buldum. Cevabı biliyorum. Bir polis memuru. Doğru mu?
Nerede? Hayır.
Peki. Bu oturarak yapılan bir iş mi? Tekrar eder misin?
Hayır, oturarak yap.
Bir daha söyler misin?
Bazen.
Yap.
Bazen.
Hayır.
Evet.
Tekrar eder misin? Bu işi yapan kişiler
Tamam, hayır de o zaman.
Hayır.
doğada çok vakit geçirir mi?
Hayır. Hayır.
Bir daha söyler misin?
Hayır.
Tekrar eder misin?
Hayır.
Bir daha söyler misin?
Hayır.
Tamam. Bu oturarak yapılan bir iş mi?
Hayır.
Tahmin etmiştim.
Ayakta, ayakta.
Bu işi yapan kişiler her gün bozuk para ve fişlerle mi çalışır?
Hayır.
Peki. Bu işi yapan kişiler çok seyahat eder mi?
Evet.
Çok ilginç. Bu işi yaparsak ünlü olabilir miyiz?
Bazen.
Tamam. Bu sanatsal bir iş mi?
Hayır.
Peki. Bu işte televizyona çok çıkar mıyız?
Bazen.
Peki. Bu iş uzayla mı alakalı?
Evet. Yaklaş.
İşte aklını okudum. Sihirli güçlerim beni yanıltmıyorsa düşündüğün bir astronot. Bildin mi?
Evet.
Harika. Kendimle gurur duyuyorum. Bir kez daha oynayalım mı?
Hayır.